Burada uçsuz bucaksız çölleri olan Kazakistan'da her tarafta petrol yatağı var. Bir şehirden bir şehre gitmek için kilometrelerce yol almanız gerekiyor ve giderken yolda ancak birkaç tane fabrika ya da petrol yatakları görüyorsunuz. Bu yüzden burada petrol ucuz. 24 TL'ye falan geliyor ama bilin bakalım burada ne yok? Burada su yok arkadaşlar. Burada müthiş bir su kıtlığı var. Petrol ofislerinde bile geldiğinizde içerilerde lavabo ve tuvalet bulmanız çok zor. Buralarda genelde bu şekilde, tabii ki içinde su yok. Bakın her taraf çöl, hiç ağaç yok, hiç dağ yok, dümdüz. Topraklar verimsiz. Kazakistan böyle bir yer. Evet, önümüzdeki bir hafta Kazakistan'ı gezmeyi düşünüyorum. Rusya'nın Astrahan'dan çıktıktan sonra Kazakistan'da girdiğim ilk yer Atırau oldu. Bu arada kartlarımı burada kullanabiliyorum. Herhangi bir ödemede ya da bankadan para çekerken bir sorun olmuyor. Bugün biraz burada gezdim dolaştım. Bir iki yemek yedim. Mantısı çok güzeldi. Bir de beş parmak yemeği. Efsane, ikisini de çok tavsiye ederim. Yemekler ucuz. Elektronik eşyalarda çok fazla ucuzluk yok. Para birimi olarak tenge kullanıyorlar. 1993 yılında Rus rublesinden ulusal para birimlerine tengeye geçmişler. 1 TL 13 tengesine denk geliyor. Bugün sınırsız bir sim kartı aldım. Pasaporta kaydettirdim. Sınırsız internet 3000 tenge tuttu. 210 TL geliyor galiba. Çok ucuz vallahi, çok iyi. Sınırsız internetim var. Navigasyon çalışıyor. Rusya, Kafkas bölgesinde navigasyon hiç çalışmıyordu. Hiçbir kredi kartı ve bank kartım da geçmiyordu, kullanamamıştım. Burada bu sorunların hiçbiri yok. Dün Rusya'dan bu tarafa geçtiğimde kendimi sahrada hissettim. Uçsuz bucaksız çöller, gerçekten her tarafta develer, atlar vardı. Çok istediğim bir şey var benim burada bu arada. Kımız içmek istiyorum. Nerede içilir araştıracağım, bilmiyorum. Belki buranın kırsal bölgelerine gideceğim. Bakacağım, biraz araştırmam gerekiyor. Acelem yok. Şurada ileride bir kafe var. O kafede bir kahvemi içerim. Sonrasında yapacaklarımı biraz planlarım. Bakalım ne olacak. Burası Atırau. Ülkenin petrol ihtiyacının çoğunluğunu karşılaması açısından da stratejik bir öneme sahip. Gelirken hatta sağda solda her yerde petrol çıkartan istasyonlar vardı. Burada böyle güzel mekanlar da var.
Genelde çay içiyorlar. Bir restorana geldim, çok ilginç. Bu gördüğünüz bütün yerler salıncaklı. İnsanlar sallana sallana yemeklerini yiyorlar. Merhaba. Yalnız efsane bir mekana geldim. Kazak kültürünü tam olarak yansıtmışlar burada. Çalışanlar da yöresel kıyafetler giymişler. İşte ama ben bu mekanın kırsaldaki halini istiyorum. Beş parmak istedik. Böyle çömlekte geldi. Bir de böyle bir şey getirdiler. Bulyonmuş adı. Böyle kaşıkla değil, usulü bu şekilde içiyormuşuz. Çok lezzetli ama et suyu. Beş parmak da biraz deneyelim. Çok iyi. Çok lokum gibi. Çok lezzetli. Çok güzel pişirmişler. Bonfile ama ne eti olduğunu sormadım. Domuz eti olmayacağını biliyorum burada. At eti olabilir, bilmiyorum. Bu arada et çok lezzetli ama bir parça gördüm. Şöyle biraz garip bir parçaydı. Bunun tadı biraz daha farklı. Kazakça sordum, çeviriye yazdım ne eti olduğunu. At eti çıktı. At etiymiş. Çok lezzetli. Bu kımızım da geldi. Bu da at sütünden. Orta Asya'da atalarımızın yediği, yemeği, içtiği, içeceği şu an bence denemiş oluyorum. Kımız da çok güzel bu arada. Abi hesaba bakar mısın ya? 12.000 tenge. Hiçbir şey değil. At gibi yedik içtik. Türk lirasıyla 900.000 lira para. Allah çok güzel. Kazakistan'da ikinci günüm. Sabah kalkar kalkmaz nereye geldim bilin bakalım. Dün tadı damağımda kalmıştı. Kazak mantısı. Efsane bir şey. Yanında yoğurt getiriyorlar böyle. Böyle bir şey yok. Çok iyi. Her gün yiyebilirim. Burada bir alışveriş merkezi vardı. Baktım burada bir Defacto var. Hemen yapıştım. Bakayım burada şimdi birkaç ihtiyacım var. Şort lazım. Bir iki tane. Bir de tişört bakacağım. Fiyatları muhtemelen uygundur diye düşünüyorum. Şeyde de Rusya'da da bazı gıda maddeleri ucuzdu ama tekstil pahalıydı. Bakalım burada nasıl?
Abi çok güzel iki tane şort aldım. İkisi de siyah. Ben siyah çok seviyorum. İki tanesi Türk lirasıyla yaklaşık 300 TL falan tuttu. Bedava abi. Bu fiyata bir şey var mı ya? Burası çok fazla kalabalık bir yer değil. İnsanları da çok rahat. Ekonomik durumu fena değil buranın. Zaten petrol yatakları var. Doğalgaz ve petrol yatakları ülkenin petrol ihtiyacının çoğunluğu Atırau'dan karşılanıyor. O yüzden ekonomik hayat fena değil diyebilirim. Şimdi Atırau'dan ayrılma vakti geldi artık. Biraz daha kırsal bölgelerine, bu göçebe hayatın, Kazakların kültürünü daha yakından gözlemleyebileceğim yerlere gitmek istiyorum. Bakalım yolun ötesinde daha neler var. Evet, bugün Kazakistan'ın Aktöbe bölgesindeyim. Aktöbe kentine geldim. Burada çok büyük bir halk pazarı varmış. Muazzam büyüklükte bir et reyonunun ya da et reyonlarının olduğu bir alan olduğunu öğrendim. Gidip bakacağım bakalım oraya neler varmış. Evet, etler burada. Burası komple et. Açık bir alan. At eti, deve eti, inek eti. Merhaba.
Kazı.
Turkish.
Kazı, kazı.
At eti mi bu? At. Sucuk.
At, at, at.
Bu at eti. Etleri doldurarak dolduruyorsunuz değil mi etleri içine bunun?
Kazı, kazı. Kazı это, kazı не kazı.
Kazı, kazı diye geçiyor. Evet. İnek.
Made in kazı.
Kazı. <laughs> Kazı burada.
Sorry, sorry, sorry.
<laughs>
<laughs> Не надо меня снимать.
Bunlar kazı dediği at herhalde. Öyle. Evet, Kazakistan'da sucuklar böyle bu şekilde. Kazı böyle eti dolduruyorlar içine, eti sucuk şeklinde yapıyorlar. Tabii düşünmeden edemiyorum ne kadar hijyenik diye ama sürekli bir sirkülasyon var burada. Sirkülasyon olduğu için taze et kaygım çok yok açıkçası burada. Genelde buraya gelen hayvanların hemen satıldığını anlayabiliriz. Aslında tezgahlar da boşalıyor. Böyle bir pazar. Şimdi Kazakistan'ın en kuzeyinde bulunan Rusya'ya çok yakın bir bölgede büyük bir şehir olan Aktobe'ye geldim. Aktobe burada Rus etkisinin daha fazla hissedildiği bir yer. Daha fazla Rus yaşıyor. Aynı zamanda yine geçim kaynağı yine doğalgaz, petrol. Burası Kazakistan'ın alt bölgelerinden biraz farklı olarak daha yeşil bir yer. Şehrin ortasından bir nehir geçiyor böyle. Dediğim gibi burada su petrolden iki kat daha fazla pahalı.
Şimdi bir alışveriş merkezine geldim burada. Yanımda çok fazla eşya taşımıyorum. Çünkü burada bir şey daha var. O da tekstil çok ucuz. O gösterdiğim şortları çok ucuz aldım. Şimdi birkaç tane tişört bakacağım kendime. Sabah geldiğim için bomboş burası. Yani çoğu mağazada aslında ucuz olduğunu gördüm ama yine markalı yerlere gelirseniz markalı ürünlerde çok bir şey değişmiyor. Evet, başka bir ihtiyacım yok. Çıkıyorum. Bir iki tane tişört aldım. Yola devam edeceğim. Yoldan geçerken şimdi burada kebap denildiği zaman akla şaşlık kebabı geliyor. Bu bölgede şişe geçirilerek etleri pişirme şekline şaşlık deniyor. Şimdi bakalım burada deneyeceğim. Selamünaleyküm. Merhaba. Türkçe?
Русский, русский.
Ruski.
Да.
Okey, okey, okey. Tavuk, chicken.
Этот. Утка.
Evet.
Утка.
Utka, utka.
Да. И баранина есть.
Kuzu, kuzu. Kuzu eti var mı? Kuzu. Oo. Evet. Kuzular bunlar.
Күтемін жолда.
Şimdi ilk önce ben bunu tavuk sandım görüntüsünden ama ördekmiş. Urek.
Үйрек, үйрек, ә.
Urek, ürek. Urek diyorlar.
Үйректің мынандай жері, мына төс бар ғой, сол анау үйректің төсі.
Ördek etiymiş. Göğsü.
Төс, төс, көз емес, төс.
He.
Төс.
Burası?
Төс, төс.
Tamam, töz, töz.
Төс анау.
Tamam. Bizde göğüs, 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 göğüs eti.
Көз, да. Түрік, түрік, түрік.
Türk, Türk, Türk iş. Türkiye'den geliyoruz. Evet, kuzu şaşlık kebabı da geldi. Böyle şişte yapıyorlar ama şişten çıkartıp tabakla servis ediyorlar. Yanında soğan ve ekmek. Vallahi ben elle yiyorum burada. Geçenki gibi. Geçen de kuzu eti yedim bir yerde. Bizdeki kuzular gibi değil. Farklı bir tadı var. Marine etme yöntemlerinden kaynaklanıyor galiba, bilmiyorum. Yine fazla soslamışlar. Çok lezzetli. Yani ama farklı. Ama beğendim. Köyde yaşadığım zamanlarda benim ördeklerim vardı. Oradan ördek etine bayağı bir vakıfım. Şimdi uzun zaman oldu tabii yemeğine. Güzel yapmışlar. Yumuşak.
Tavuk etine biraz benziyor zaten. Ama burada sıkıntı şu. Genel olarak gördüm bunu. Bu etleri fazla marine ediyorlar şeyle, sosla. Çok sosluyorlar. Bu biraz etin tadını gölgeliyor. Biz biraz alışık değiliz yani. Ama çok güzel pişirmişler. Bayağı da lezzetli. Arkamda gördüğünüz yapılar bir köy değil. Bu yapılar bozkırların gizemi olan mezarlıklar. Kadim Türk geleneklerine göre mezarlar ataların ruhuna saygı olarak ev gibi inşa edilir. Göçebe kültüründe ruhun öteki dünyada bir yuvaya ihtiyacı vardır ve evler taşınabilir olsa da mezarlar kalıcı bir sığınaktır. Kurganlar ve türbeler bu kadim geleneğin izlerini taşıyor. Burada da Kazak...
Мен Астанадан келдім мен.
Astana'dan, çok uzak.
Иә.
Evet, burada da Kazakistan'dan bir aile ziyarette gelmişler.
Иә, сәлем.
Evet, tanıştık onlarla da.
Сәлем.
Türkiye'den geldik. Var mı Türkiye'den birileri?
Сәлем Түркияға.
Türkiye'ye selam gönderiyorlar. Türkiye'yi çok sevdiklerini söylüyorlar. <laughs> Allah'a emanet olun. <laughs> Hayırlı yolculuklar. Bugün beni çok heyecanlandıran Türk dünyasının kalbi, Türk dünyasının manevi başkenti Türkistan'dayım. Türkistan neden bu kadar önemli? Biraz bunu konuşalım. Türkistan, Orta Asya'da Türk halklarının tarihini yazdığı kutsal bir coğrafya. Kırgızistan, Kazaklar, Özbekler, Türkmenler burada medeniyetler kurdular. Göktürklerden Timurlara, büyük imparatorluklar Türkistan'da doğdu. Kaşgarlı Mahmut'un Divan-ı Lügati Türk eseri Türk dilinin gücünü buradan bütün dünyaya duyurdu. Yine Türkistan sadece tarih değil, maneviyat da demek. Hoca Ahmet Yesevi gibi büyük alimler burada yaşadı. Tam arkamda şu an türbesi bulunuyor. Onun eserleri ve öğretileri Türkler arasında İslam'ın yayılmasına büyük katkı sağladı. Türbesi hala manevi bir merkez. Kültürel açıdan da Türkistan bizleri birleştiren bir sembol. Çünkü Kırgız destanları, Özbek musikisi, Kazak bozkır kültürü, bunların hepsi Türkistan'da birleşiyor. Üstelik İpek Yolu'nun kalbi olan bu bölge uzun zamandır ticaret ve bilimin de merkeziydi. Bugün de jeopolitik açıdan önemli bir bölge. Kısacası Türkistan bizim geçmişimiz, kimliğimiz ve birliğimiz. Türk dünyasının kalbi o yüzden burada atıyor.
Kervansaray Otel varmış. Bu otelin önünde çok güzel ışık gösterileri olduğunu söylediler. Böyle tekneler de var birkaç tane. Önünü komple su yapmışlar. Şimdi bu ışık gösterilerini izlemeye gidiyorum.
Yo abime bir şey oynamayacağım.
İsim neydi?
Arafat benim ismim.
Arafat. Ne kadardır buradasın Arafat?
6 ay oldu.
6 aydır buradasın.
6 ay oldu. Aktau'da oldum. Almaty'deydim. Genellikle Almaty'deydim. 45 günde Taraz'daydım. Taraz'dan da buraya geldim.
Çalışıyor musun? Senin mi?
Sadece çalışıyorum.
Evet.
Arkadaşımın yeri. Türkiye'den 6 aylığına geliyor işte.
Nasıl burası? Burada yaşamak mutlu ediyor mu?
Burası bize göre iyi. Yani bizim çalışma şartlarına ve kazandığımız paraya göre iyi yani.
İyi değil mi?
Halka göre berbat.
Evet.
Yerel halka çok berbat buranın yaşamı. Ekonomik olarak durumları çok iyi değil. Aslında Türkiye'den gelen insanların yarısından çoğu burası ucuz diyor ama öyle değil aslında.
Mesela et fiyatları burada çok ucuz geldi bize. Et fiyatları.
Ama sağlam yerden alırsan.
Meşrubatlar ucuz geldi. Onun dışında tekstil biraz. Ama markalı ürünler yine.
Giyim, aynen giyimler ucuz ya burada.
Evet.
Yiyecek, içecek ucuz. Kiralar birazcık pahalı. Buranın şeyi 150 dolar mı 250 dolar mı ne abi bu otel?
Evet.
Asgari ücreti.
Burada yaşarken
Yani o da gelen 250 bin tengeye falan denk geliyor. Buranın halkının aldığı maaş. Zaten bir ev kirası 100, 130 bin, 150 bin tenge.
su gösterisini izlemeye giderken bu dondurmacı arkadaşla karşılaşınca biraz konuştuk. Durumlar dediği gibi ben de zaten burada gezerken onu hissediyorum. Gelir düzeyinin düşüklüğü, bize göre iyi olduğu, hem çalışma saatlerinin hem de yemek, kıyafet, tekstil gibi şeylerde yakıt özellikle ucuz olduğu ama bize böyle geldiği. Ben de bunu zaten gezerken birebir yaşıyorum. Şimdi sağ olsun dondurmaları da ikram etti. Ücretini almadı. Şimdi gidiyorum bakalım. Bu arada sonradan öğrendim. Bu kervansaray sadece otel değilmiş. Bildiğim burası aslında bir AVM. Büyük bir cazibe merkezi, yaşam merkeziymiş. Türkistan'da gördüğüm en bol şey su. Her yerde adeta su bizde der gibi her yerde su gösterileri var, havuzlar var, fiskiyeler var. Burasının mimarisini kervansaray gibi yapmışlar. Evet, şimdi ışık gösterilerinin olduğu yere geldim. Burada da bir sergi var galiba.
Evet, ablamız burada hazırlanıyor. Yok böyle bir şey, gerçekten inanılmaz bir gösteriydi. Bunca insan demek ki bunun için bekliyormuş. Ben yanlış anlamışım. Yarım saatte bir değil, saat 8'de başlayıp yarım saat devam ediyormuş. Yani iyi denk geldim. Çok iyi oldu. Bu arada önceden çok fazla bilgin olmadan gidip deneyimleyip daha sonra hissettiğin duygular da çok paha biçilmez olabiliyor. Allah, çok iyi bir deneyim oldu. Evet, bugün Türkmenistan'da buraya geldim. Türkmenistan'a çok yakında bir köy. Dağlık bir yer. Aslında burada hiçbir şey yok. Sadece şu an şurada bir kuyu var, su kuyusu var. Ve buradaki insanların hepsi şu an kuyudan su çekmek için bekliyor. Buranın şöyle bir önemi var. Rivayetlere göre İslamiyet'in ilk zamanlarında buraya bir sahabe gönderiliyor. Bu bölgede İslamiyet'i yayması için. O sahabe zamanla burada sayılan, sevilen, hürmet edilen bir kimse haline geliyor. Aynı zamanda gücü kuvveti de yerinde birisi. Bu yüzden o sahabenin düşmanları İslamiyet'i burada yaymasını engellemek için namaz sırasında kafasını kesiyorlar. O olayın burada cereyan ettiği rivayet ediliyor. Ve kafası kesildikten sonra kesilen kafası şuradan yuvarlanıp şuraya doğru gidiyor. Tam orada da su çıktığı rivayet ediliyor. İşte şu an hala orada bir su kuyusu var ve insanlar buraya bu sahabeyi anmak, ona dua etmek için bu kuyuya geliyorlar. Aynı zamanda şöyle de bir inanç var burada. Bu ziyarete gelenler kuyudan ne kadar su çekerlerse o kadar fazla günahlarının affolunacağı ya da dileklerinin o kadar çok kabul olunacağı ile ilgili de bir inanış var. Evet, sahabenin şehit edildiği yer burası. Bazı rivayetlere göre iri ve uzun boylu, 20 metre boyunda olduğu söylendiği için bazıları buna inanıyor ama aslında doğrusu şu: şehit edildiği anda kafası kesildiği zaman kanı 20 metre boyunca yayıldığı için türbesinin 20 metre boyunda olduğu gerçeği aslında ön planda.
Evet arkadaşlar, Yolun Ötesi devam ediyor. Bugün Çimkent'teyim. Burada bir arkadaşla tanıştım. Adı Cengiz. Cengiz my friend. Kendisi Müslüman. Aynı zamanda burada doktor. Burada yaşıyor bir süredir. Benim iPhone telefonu almam konusunda bana yardımcı oldu. Bayağı bir dükkanları gezdik. Burada telefonlar ucuz. 14 Pro'lar, 15 Pro'lar yaklaşık 30-35 bin tenge falan. Türk lirasıyla yaklaşık 25 bin liraya falan dengeliyor. Ben uzun bir süre zaten Türkiye'ye dönmeyi düşünmediğim için pasaportuma da kaydettirmeyeceğim ve diğer ülkelerde zaten böyle bir şart da yok. Bakalım şimdi telefon arıyoruz beraber. Sağ olsun bana yardımcı oluyor. Hatta her konuda bana destek olması beni çok mutlu etti. Çimkent çok büyük bir yer. Kazakistan'ın en büyük ve modern şehirlerinden biri. İnsanlar da hakeza öyle. İslamiyet yaygın ama ılımlı bir İslam var burada. Özbekler yaşıyor, Ruslar da var. Yine konuştukları diller Rusça. Biraz Türkçe bilenler var. Tabii ki Kazakça konuşuyorlar. Kullanılan diller de tabelalarda hem Latin dili hem de Kiril alfabesini birlikte kullanıyorlar. Güzel Çimkent, daha yeşil, çok ferah bir yer. Burada yaşayanlar daha mutlu gözüküyor. Açıkçası burada biraz zaman geçirmek hoşuma gitti. Telefon işini hallettik. Şimdi bir kahve içmeye gidiyoruz. Gittiğim yerde böyle arkadaşlarla, dostlarla tanışmayı seviyorum. Bir de biraz sürpriz oluyor. Yani benim bir planım oluyor mesela. Ama burada yaşayanların da daha iyi bildiği, rehberlik etmek istediğinde yol gösterecekleri durumlar da olabiliyor. O yüzden sürpriz olabiliyor. Bu daha çok hoşuma gidiyor aslında benim. Gezerken aslında yeni hikayeler de böyle yazılıyor. Yeni insanlar, yeni insanlarla tanışmak bir nevi yeni hikayelere kapı açıyor. Zaten motivasyonum biraz bu. Belirsizlik, bilinmezlik, her şey belirli olduğunda keyifli olmuyor. Oh, <laughs> yeah. Americano, I like this. <laughs> Güzel bir kafeye geldik. Amerikan'ın geldi. Tabii ki Serdar Ortaç.
What? Nene nene?
Do you love Serdar Ortaç?
Serdar Ortaç это?
Serdar Ortaç, this song.
I saw, yeah, I know this song.
<laughs> Yeah.
But,
Evet arkadaşlar, Çimkent böyle bir şehir. Caddeler geniş, yemyeşil, sokaklar yeşil. Canlı bir kent.